Fotoğraftır. Tam da benim kafamda bir stil vardı, onu yapacağım zorlu bir sürece denk geldiniz. Kabartma ve onu ortaya tutturmak lazım. Denk gelmezse o biraz problem oluyor. Bilekliği e, kendim tasarlayarak başladım. İlk etapta nasıl yapabilirim? Nasıl daha güzel yapabiliriz? Daha önce düz sade olarak veriliyordu. Ürünü bu şekilde müşterilere sunuyorlardı. Ben de böyle ara ara elime alıp oynamaya başladım. Yani desenlerle. Sonra güzel motifler çıkmaya başladı. Güzel desenlerle, yani sade olan bileklikleri daha nakışlı, daha düzenli, daha güzel, daha şık, daha takılabilir, insanların daha böyle cezbedici şekilde kollarına takabilecek bir ürün haline getirdik. Yani Diyarbakır'da ben daha böyle bir şeye rastlamış değilim. İşçiliği aslında biraz daha hevesle, biraz daha kendi yeteneğinle, zaten yetenek konusunda kendi sınırlılıklarımızı olabildiğince aşmaya çalışıyoruz. Zaten bunu zorlamadığınız takdirde zaten hiçbir şekilde ürün daha ileri seviyeye gidemiyor. Bir yerde takılı kalıyorsunuz. Eğer ürünü gerçekten kafanızda önceden belirleyip yapıyorsanız bu ürün basittir. beş dakika, on dakikaya da çıkabilir. on dakikada da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ondan sonra böyle çıkıp baktığınızda ben bugün çok farklı, gerçekten şu ana kadar yapmadığım bir şeyi yapmak istediğim zaman kabartısıyla, nakşıyla, e, oymasıyla, zımbasıyla bunları düşünerekten güzel bir şeyi çıkaracağınızı farz edelim. O zaman bir yirmi dakika rahat sürer veya yarım saatte sürebilir. Aslında bunlar daha önce sadeleri e, yaşlılar, yani biraz da stres ve romatizmaya iyi geldiği için yaşlı kadınlar, yaşlı e, beyefendiler takmayı düşünüyor. Yani daha doğrusu düşünüyordan ziyade eskiden gelen bir gelenekten dolayı takıyorlar, sürekli takılan bir şey olduğu için talep eden çok var. Ama son zamanlarda hem sağlık hem de biraz gösterişi güzel olsun diye takanlar var. O da işte bizim nakışlara başladıktan sonra başladı. Şu an mesela bizim e, geçmişten gelip de bakırı sağlık için takmayı düşünenler, bununla birlikte hem sağlık hem de güzel bir motif, güzel bir e, kıyafet uyumu için kullananlar, aksesuar olarak kullananlar çok var. Yani yeni yeni daha artmaya başladı, öyle söyleyebiliriz. Aslında son zamanlarda biraz daha talep arttığı için böyle giderse herhalde sürekli devam edeceğiz. Aslında eskiden yöresel olanlar sade olarak hep alıyorlardı. Şimdi hem turist hem genç kısım, lise ve üniversitedeki öğrenci arkadaşlarımız biraz daha aksesuarda bakıra yöneldiler. Erkek kadın ayrımı kesinlikle yok. Erkekler de kadınlar da istediği şekilde gelip aynı ürünü takanlar da oluyor.